Amerika'da hükümet, ülkeyi kendi isteğiyle terk etmeyi kabul eden göçmen gençlere tam 2500 dolar ödeme yapmayı planlıyor. Bu uygulama özellikle refakatsiz göçmen çocuklar için geçerli olacak. Yani ebeveyni olmadan ülkeye giren ve HHS'in gözetiminde kalan gençler Amerika'dan gitmeyi kabul etmeleri halinde 2500 dolar ödeme alabilecek. Ancak programdan yalnızca 14 yaş ve üzerindeki çocuklar yararlanabilecek ve Meksika'dan gelen gençler kapsam dışında bırakılacak. Geri dönüş kararı yasal olarak bir göçmenlik hakimi tarafından onaylanmak zorunda. Ödeme ise yalnızca çocuk ülkesine ulaştıktan sonra yapılacak. Trump yönetimi bu adımı zorunlu sınır dışı işlemlerini artırmak yerine gönüllü geri dönüşleri teşvik eden yeni bir politika olarak tanımlıyor. Uygulama, hükümetin son dönemde hız verdiği gönüllü geri dönüş politikalarının bir uzantısı. Burada amaç göçmenlerin kendi istekleriyle Amerika'yı terk etmesini sağlamak. Ama göçmen hakları savunucuları bu yaklaşımın savunmasız çocukları ekonomik baskı altında yanlış kararlar almaya zorlayabileceği uyarısında bulunuyor. Uzmanlara göre 2500 dolarlık teklif hukuki süreçleri tam olarak anlayamayan savunmasız çocuklar üzerinde baskı yaratabilir ve geri döndüklerinde onları tehlikeye atabilir. Bu nedenle karar vermeden önce mutlaka yasal haklarınızı öğrenmelisiniz. Alo'nun uzman göçmenlik ekibi güvenli ve bilinçli bir adım atmanız için her zaman yanınızda. Bize ulaşın. Amerika'da hükümet, ülkeyi kendi isteğiyle terk etmeyi kabul eden göçmen gençlere tam 2500 dolar ödeme yapmayı planlıyor. Bu uygulama özellikle refakatsiz göçmen çocuklar için geçerli olacak. Yani ebeveyni olmadan ülkeye giren ve HHS'in gözetiminde kalan gençler Amerika'dan gitmeyi kabul etmeleri halinde 2500 dolar ödeme alabilecek. Ancak programdan yalnızca 14 yaş ve üzerindeki çocuklar yararlanabilecek ve Meksika'dan gelen gençler kapsam dışında bırakılacak. Geri dönüş kararı yasal olarak bir göçmenlik hakimi tarafından onaylanmak zorunda. Ödeme ise yalnızca çocuk ülkesine ulaştıktan sonra yapılacak. Trump yönetimi bu adımı zorunlu sınır dışı işlemlerini artırmak yerine gönüllü geri dönüşleri teşvik eden yeni bir politika olarak tanımlıyor. Uygulama, hükümetin son dönemde hız verdiği gönüllü geri dönüş politikalarının bir uzantısı. Burada amaç göçmenlerin kendi istekleriyle Amerika'yı terk etmesini sağlamak. Ama göçmen hakları savunucuları bu yaklaşımın savunmasız çocukları ekonomik baskı altında yanlış kararlar almaya zorlayabileceği uyarısında bulunuyor. Uzmanlara göre 2500 dolarlık teklif hukuki süreçleri tam olarak anlayamayan savunmasız çocuklar üzerinde baskı yaratabilir ve geri döndüklerinde onları tehlikeye atabilir. Bu nedenle karar vermeden önce mutlaka yasal haklarınızı öğrenmelisiniz. Alo'nun uzman göçmenlik ekibi güvenli ve bilinçli bir adım atmanız için her zaman yanınızda. Bize ulaşın. Amerika'da hükümet, ülkeyi kendi isteğiyle terk etmeyi kabul eden göçmen gençlere tam 2500 dolar ödeme yapmayı planlıyor. Bu uygulama özellikle refakatsiz göçmen çocuklar için geçerli olacak. Yani ebeveyni olmadan ülkeye giren ve HHS'in gözetiminde kalan gençler Amerika'dan gitmeyi kabul